Merhaba arkadaşlar. Sigara alkol olabilir mi? Hiç düşündünüz mü? Yani sigara, alkol birbiriyle yakın e, ilişki içindedir. Ama bazı arkadaşlar sadece sigara içer, der ki ben alkol içmiyorum. Ya bazıları da alkol içer, ben sigara içmiyorum der. Ama genelde yani sigara ile alkol beraber hep anılır. Ama asıl soru şu. Sigara alkol olabilir mi? Ben düşündüm düşündüm. Onun alkol olduğuna karar verdim. Siz ne düşünürsünüz bilmem. Ben bunu size burada kanıtlayacağım. Kanıtlamaya çalışacağım. Belki bilimsel olarak saçma gelebilir, kimyagerlere saçma gelebilir, fizikçilere saçma gelebilir, size saçma gelebilir. Ben sonuçta bir e, sorgula, ya sorgulamak benim işim. Neden, niçin, nasıl? Bir telsizciyim. Yani sizden biriyim sonuçta. Ee, acaba alkol müdür, değil midir? Biraz tartışalım. Şimdi alkol nasıl yapılır? Onu size açıklayayım. İşte şekerdir bunun. Her şeyin içinde şeker var. Dünyada da yani tuz dışında, işte bazı nesneler dışında her şeyin içinde şeker vardır. Limonun içinde de şeker vardır. Yani limon ekşidir nasıl olur dersiniz. Limonda şeker vardır. Patateste şeker vardır. O hani kızartma yapıyorsunuz ya, kızaran yer aslında şekerdir. Buğdayda şeker vardır. Şekerde yani bildiğimiz pancardan şeker elde ediyoruz ama o pancar aslında kristalize olduğu için beyaz. Normalde kahverengidir. Koyu kahverengidir. Hepsi aslında yani birçok şeyin içinde şeker var. Tütünde de şeker var. Yani bu biz yani insanlar, ben sigara kullanmıyorum ama sigara yani şu piponun mesela içinde şu pipoyu düşünelim. Bu pipo. Ee, acaba bu bir alkol mü üretiyor veya alkolü mü içiyor insanlar? Bunu bir düşündüm düşündüm. Hakikaten karar verdim. Galiba doğru yöndeyim. Nasıl? Şimdi alkol üretimini şöyle kafamızda canlandırın. Bir maişe dedikleri yani bir mayalanma süreci vardır. Bir bidonun içine işte bir şeyler konulur. Yani kabaca anlatıyorum. O bidonda onun içine maya atılır ya da kendi kendine mayalanır. Üzüm mesela çürümeye başladığı an, e, üzüm yani dalından kopar kopmaz ya da olgunlaşmaya tam şeker olduğu zaman şeker olduğu yerde hep maya vardır. Yani o üzüm çürür, maya olur. Dersiniz ki şarap olmuş ya bu üzümler dersiniz. Şıra olmuş dersiniz. Biraz daha şıracının bilmem ne turşucu filan böyle muhabbeti vardır.
E, turşu da zaten bir mayalanma şeklidir. Ama e, en çok maya, yani daha doğrusu en çok alkol şekerden üretilir. Tütünün de şekeri vardır. Dediğim gibi bütün hemen hemen bütün dünyadaki çoğu ürünün, yani gıda, doğal ürünün e, bir şekeri vardır. O şeker e, mayalanıp uçmaya söz konusu olduğu zaman alkol çıkar açığa. Yani onu giderler, e, şekeri işte mayalandırırlar. Sonra onu bir kazana alırlar. Kazanın içinde on beş gün, bir ay neyse tutulur. O üzümler artık, erikler, mandalinalar, Allah ne verdiyse <laughs> onu giderler. O mayalandıktan sonra kazana alınır, bir boru konu. Alttan sıcaklık verilir. Borunun bir ucu soğuk bir suya veya buzlu su bir yerlere konulur. Oradan o çıkan ilk yetmiş sekiz derecede ilk çıkan şey alkoldür arkadaşlar. Sonra içindeki alkol bitince o katran, hani sigaranın katranı geliyor ya, siyah, koyu renkli, işte o katran gelir. O zaman kokuludur o katran, tekrar kötü tat, yani lezzetini yok eder. Ee, yani öyle diyelim. Biz ona katran diyelim. Sigaralarda da benzer bir sistem. Yani ondan sonra işte alkol damıt, damıttım derler buna. Peki sigarada nasıl? Anlatayım. Benim anneannem, anneannem kanserden ölmüştü. Yani bunu da bu arada da onu da Allah rahmet eylesin. Bunun sebebi de e, tütün fabrikasında çalışmış zamanında. Çalışırken ben bile e, tütün balyalı, ama o Bulgaristan taraflarında. Ben bir kere iki kere gördüm anneannemi. Fakat tütün balyalama denen bir şey vardır. Bunu şimdi e, beni dinleyen içinde tarımla ilgilenen çiftçiler daha iyi bilir. Bu tütünler önce alınır, balyalanır ve ona tabakalama denir. yüz tanesi mi ne bir araya gelir ki ben de çocukken o tabakalarken görmüştüm. O Bulgaristan'da o zamanlar fabrikanın, yani devlet fabrikasının şeyiydi. Öyle bir fabrika kalmadı gerçi. Şimdi bunlar yüz taneyi yapıp bir iple diziyorlar ve kurumaya. Şimdi bu tütün çıkar çıkmaz önce balyalanıyor. Fakat bu tütünler birbirlerine yapışık vaziyette mayalanıyorlar aslında. Yani e, kurutulmaya yüz tutuluyor ama içinde bir mayalanma, öyle hemen tütünü daha kurutmanın esnasında hafif bir ıslaklık kalıyor. Bu da bunun mayalanması demek. Yani tütünün bana göre mayalanması. Düşünerek buldum bunları. Yani bilgimden filan değil. Daha sonra bu mayalanma, yani tabii kesiliyor, rendeleniyor artık. Çay da gerçi mayalanır. Bizim bu içtiğimiz çay da e, fermentasyona uğratılır. Yani içtiğiniz çaya da dikkat edin ha. Oraya dokunursam çay içemeyeceksiniz bu kafayla gidersek. Çok inceliyorum. Sizden daha fazla.
Neyse. Bu tabakalama esnasında bakın İtalyanlar sigaraya tabaci, o sigara e, mağaza şeyleri vardır. Tabaci derler. Tabak. Tabak yani o yüz tane o tabakalama. Ben, ben öyle hatırlıyorum. yüz tane koyup bir balya yaparlardı. Tabakalama derler buna. Öyle yapıştırırlar ve iple, bir şey iple ama sentetik olmayacak. E, doğal iple, keten iple kurutulur. O esnada da dediğim gibi sanırım bir alkol oluşuyor birbirlerine yapışık olduğu için. Ve bir rendeleyince de karışıyor. Ama çok kuru bir sigara tercih edilmez. Ondan bir tat alınmaz. Şimdi yani çok kuru tütünden bahsediyorum. Bu tütün doğranın bu sigaranın içine konuluyor. Burada alevi yakıyorsunuz. Şimdi biz ne demiştik? E, alkol yetmiş sekiz derecede ilk uçan şey. Su yüz derecede. Yani su sonraki katrandan bahsediyorum. Hani sigaranın dibi en kötü yeridir. Böyle çekerler de orada asıl katran gelir. Orada onun için sevilmez. O onu da hani neden dibi böyle bir de pis tükürüp atarsın, ezersin. Yani bir de o kısmını söyleyeyim. Çünkü ben gemide çok arkadaşlar içtiği için ne yaptıklarını dikkat ediyordum. Şimdi bu alev yandığı zaman şurada tütünün ilk baştan geliyorsunuz. O ilk tütünün ilk baştaki en lez, yani en güzel o ilk çektikleri zaman duydukları his. Şimdi burada yanınca yetmiş sekiz derecede şuradan duman gelir. Birbirlerini ıslatarak, yani bu birbirlerini ıslatarak buradaki filtreye gelir. Filtrenin ilk başında o aşırı gelen eğer sıvı varsa o katrana, şu katranı engeller, süzülmüş duman. Duman çıkar, diyorsun ki burada alkol yok diyorsun. Öyle ama sen bunu içtiğin zaman e, soluk borunun içinde, ciğerlerinde alkole dönüşmüş oluyor. Tamamen yani o sigaranın alkolü. Ben demek istediğim şudur ki tütünün e, insan, insanın vücudunda asla tütün alkolü içiyoruz. Yani içiyorlar diyebiliriz. Ben sigara pek içmem. Yani öyle bir arkadaşlar e, şey yapmadan orada sadece pasif bir içiciyim. Yani şey değilim. Ama mesela bu pipoyu ele alalım. Piponun bu kısmında tütün olduğunu düşünün. Şuradan şuraya gelene kadar bu duman. Şurada katran oluşmuş siyah mesela. Bakın. Burada şurada ıslak yani katran. Bunun da süzgeçleri vardır gerçi de. O katran arada, yani pipocular bunu iyi bilir, e, temizlerler. Yani demek istediğim O duman artık sizin vücudunuza girdiği zaman o keyif verme sebebi belki de alkolden kaynaklı olabilir. Ama alkol dediğimiz, ha, buradaki sistemi anlatıyorum size. Şu işte on beş yirmi, yirmi gün bir ay neyse tuttuğunuz çürümüş olan e, üzümler bilmem neler bu kazanın içine atılıyor. Burada ısıtılıyor. Isıtılınca soğuk bir borudan, bakır borudan geçirilip buradan, bu gerçi birkaç kere damıtılır. O da ayrı mesele ama ya biliyorum ama e, burada yani maksadım kimseye alkolü tanıtmak filan değil. Yani amacım e, alkolü filan e, şey yapmak değil. E, burada e, olay, yani size söylemek istediğim şudur ki burada e, şeydir. E, olan olay buradan geliyor buraya e, alkol olarak düşüyor. Burada gene sigarada da aynı şeyler söz konusu bana göre. Neden? Çünkü sigarada buradan duman gelip sizin ciğerlerinizde e, yetmiş sekiz derece. Bu ilk etapta, diğer bir kısmı yetmiş sekiz derecelerde ite ite en dipte artık itecek bir yer kalmıyor ve alkole dönüşüyor. Ama bu böyle olabilir mi? Ben de sadece bu bir benim tahminim. Ee, yani düşündüm düşündüm. Ya bu niye insanlar bunu bu kadar çok seviyor? Niye bu kadar e, bu keyfe? Yani bunun işin içinde bir şeker olmalı diye. Çünkü şu dünyada e, en büyük şey, keyif veren şey şekerdir. Şeker e, keyif verdiği için insanlar e, yani ona aşık olur, sever yani ve yayıl, yayılıcıdır. Yani ülkeler, zengin ülkeler hep şeker satmak ister. İngilizler hep yaptığı politikadır. Ama sigara da sanırım bu yüzden çok seviliyor ve e, yani tiryakiliği oluyor. Evet, sigara gerçekten acaba bir tütün alkolü müdür o içilen duman? Şimdi şeye de gelin. Puf hani dedikleri elektronik sigara. O onun içinde tütün yok. Sıvı var. Sıvıyı rezistansla buharlaştırıyor. Duman olarak çıkıyor. Hani diyorsunuz ki siz bana ya sen de hani atıyorsun ya sigara nasıl duman şey tütünden nasıl alkol olur? Öyle de tamam, o tütün kuru ama onda bir e, bekletme süresi var yani tabakalamada orada bir mayalanma söz konusu. Nasıl çay, şu bugün içtiğimiz çayın da bir fermentasyonu var siyah çayın. O buruk tadı almak için e, ona ihtiyacımız var. E, öyleyse öyleyse e, peki sıvı sigaralarda o resistansı ısıtıyorlar. Yaptıkları iş aynı. Yine buharlaşıyor ve senin e, soluk borunda veyahut da ciğerlerinde, boğazında, ağzında alkole dönüşüyor diye tahmin ediyorum ve uyarıyor ve bir şekilde. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İlginç bir konu oldu ama e, böyle olsun bugün.